Samsun'da yirmi yedi yıllık tecrübesine dayanarak faaliyet gösteren Aktar Dükkanı sahibi Hikmet Katırcıoğlu, ayak mantarı ve ayak kokusu üzerine çare arayanlara önleyici ve çözüm olabilecek tavsiyelerde bulundu.
Ayak mantar, mantar geçer insanlara. Mesela askerlikte, yurtta kalan çocuklarda ya da bir başkasının çorabında çok geçici bir rahatsızlık, hastalık. Onunla ilgili karışımlar var. Ama şimdi ben onun tam teferruatına girmeyeyim. Bizim yaptığımız bir krem var. O garantili. Ee, kişi aldığı zaman faydasını görmezse parasını bile iade ediyoruz. Ama aynı sefayı asla almalarını tavsiye etmiyorum. Bak onun için almalarını tavsiye etmiyorum. Bir de ayak kokusu. Kişiler ayaklarını akşamları tuzlu suda, normal tuzlu suda biraz bekletirse ya da tuzlu suyla yıkarsa ayak kokusu geçer. Bazen mantardan olursa geçmez ama mantar olması lazım. Mantarın gitmesi lazım. Koku gitmez, evet. Çünkü mantar koku yapar. Parmak aralarını beyazlaştırır. Bir de tırnak mantarı ile ilgili çay ağacı yağı. Onu çok alıyor müşterilerimiz. Tırnak mantarına sonuç vereceğini düşünüyor. Bu tamamen üretici firmaların profesörlere yaptırdığı bir reklam. Bundan da sonuç almaz kimse. Tırnak mantarı ile ilgili e, eczanelerde bir tane hap var. O güzel sonuç veriyor ama böbreklerine falan karaciğere zarar veriyormuş. Bundan dolayı doktor kontrolün dışında kullanmasınlar. Köylerde eskiden ağaçlarda kav ağacı, kav vardı. Onu köylüler bilir. Onunla çakmak yakıyorlarmış. Güzel kokusu var. Ondan bir karışım krem yaparlarsa mantara birebir yüzde yüz çözüm veriyor. Bizde var zaten, biz kendi karıştırdığımız. Genelde bunu aktarlar çok zor bulurlar. Bunu hiçbir kitapta yazmaz. Atalardan gelen bir ilaç, bizim köyün ilacı. Ondan dolayı ben bunu denedim. Burada herkese sonuç veriyor. Bizzat kendimde vardı, kendim de düzeltti. Ayaklar, şu an yaz geliyor. Ayaklarını e, ıslak bırakmamalar lazım. Islak çorap giymemeleri lazım. Ondan dolayı mantar olmasa bile pişik olur. Pişik olduğu zaman da yine koku olur.
Bir saniye.
Çözüm belli diyorsun abi.